Sevgili T V sekiz izleyicileri, sekizde Sağlığın bugünkü konu wellness ve yaşam koçu Seyyide Koç hanımefendi. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Ee, şimdi bugün konuşacağımız konu aslında e, hepimizin başına dert olan bir konu baktığımızda.
Evet.
Tam bir şey yapacağız, El alem ne der?
Evet, evet.
Evet hocam. El alem ne der e, duvarı başlangıcı çocukluktan mı başlıyor?
Evet.
Önce onu sormak istiyorum.
Ee, evet hocam, şimdi e, biz eskiden şöyle söylerlerdi bize. Özellikle hatırlıyorum ben anneannelerimiz, e, babaannelerimiz derlerdi ki aman şunu yapma, el alem ne der derlerdi.
Hı hı.
Biz büyüdük, ettik, dedik ki ya bu çok saçma bir şey, el alem ne der, yani biz ona göre mi hareket edeceğiz?
Hı hı.
E, fakat yaşımız ilerledikçe, sosyal hayata daha çok katıldıkça gördük ki aslında bu el alem ne der kalıbı içerisinde kullandığımız şeyi hayatımızın her safhasına yaymışız. Ee, bunun temeli aynen sizin de söylediğiniz gibi çocuklukta atılıyor. Yani anne baba eğer size biraz özgün olmayı, e, örnek veriyorum isminiz Ali olsun. Ali kendine has bir çocuk, özgün bir çocuk. Bu çocuğun kendi beklentileri, hedefleri, kendine ait bir hayatı, her şey olabilir. Ama birdenbire annemizin, babamızın telkiniyle ya da işte büyük annemizin, büyük babamızın telkiniyle el alem ne der? Oturmana dikkat et. El alem ne der? Bu mesleği kazanma.
O zaman bu tabii e, çocukta ailenin telkiniyle başlayan bir şey.
Tabii, tabii.
Çok büyük etkisi var ailenin bunda.
Ne yazık ki, ne yazık ki.
Değil, o, evet.
Annemiz babamız ne kadar ufku açık, ne kadar özgür düşünen bireylerse bizler de aslında onlardan etkilenerek bu şekilde olabiliyoruz başlangıç itibariyle. Fakat daha sonra hayatımızın ilerleyen safhalarında annemizden babamızdan bunu almakla birlikte yavaş yavaş çevre devreye girmeye başlıyor ve çevrenin de etkisiyle artık biz arkadaşım ne der, öğretmenim ne der, e, komşum ne der, o ne der, bu ne der derken bütün hayatımızı böyle bir kafesin içine ya da bir hapishanenin içine koyuyoruz. Ondan sonra artık bizi biz değil, bizim fikirlerimiz değil, artık başkaları yönetmeye başlıyor.
Evet. O zaman ufkumuz da daralıyor.
Çok ufkumuz daralıyor. Burada e, sağlıksız olan kısım şurası. Bütün hayatımızı el alem ne dere göre odaklamamamız gerekiyor.
Yani diyorsunuz ki sorumluluk bilinci olsun etrafımıza karşı, tabii ki sorumlu olalım ama el alem ne der'i biraz kenara bırakalım.
Tabii ki.
Doğrusu bu.
Evet, evet.
E, ilerleyebilmenin aslında yolu da bu baktığınız zaman.
Evet, evet.
Değil mi hocam?
Tabii ki.
Peki bunu nasıl bırakacağız kenara? Yani e, el alem ne der de düşün, nasıl düşünmeyeceğiz ya? Ne derse der ya. Nasıl diyeceğiz bunu?
İnanın bu çok zor bir şey. Ee, bunun için önce ayaklarımızın yere basması lazım. Yere nasıl basacak? Tabii bu biraz da belki nasip kader mevzusu ama ilk önce annemizin babamızın ayaklarının yere basması lazım. Yani okumuş, kültürlü insanlar daha güzel yollar çizebiliyorlar çünkü insana daha güzel ufuklar açabiliyorlar.
Ee, bizim bugün özellikle global dünyanın tesiriyle, sosyal medyanın tesiriyle bütün fertler, benim de çocuklarım var üç tane, bütün fertler artık özgür olduğunu, kendine ait bir hayatı olduğunu, bu hayatı yönetecek yegane kişinin de kendisi olduğunu aslında bilincinde. Ama farkına varmadan yine onun bunun ne dediğine ya da nasıl baktığına göre ne yazık ki kendini kendi elleriyle bir kafesin içine koyabiliyor. Nasıl okullar okumalıyız? Annemizden babamızdan bir şey aldık, geldik belli bir seviyeye. Daha sonra nasıl bir okul okumalıyız? Aslında bize böyle kalıpsal, şu yoldan gideceksin diye gösteren değil de sen kendine özelsin, en iyi sen nasıl olur? Bunu bana öğreten, gösteren, bu eğitimi verebilecek yerlerde belki eğitimi almak. Ee, biz Türkiye olarak bizim sağlam, hatta çok güçlü bir kültürümüz var. Şimdi bu kültürde ben çok görüyorum özellikle ee, nasıl el alem kafesine kendini koyuyor. Örnek evlenecek. Diyor ki şimdi ben evlendiğim kişiyi evet seviyor olabilirim. Bununla bir hayat kurmak istiyor da olabilirim. Ama el alem ne der? Yani önce ikimiz acaba yakışıyor muyuz yan yana? Bakın çok buraya takılır. Sonra der ki acaba ama ben işte şu meslektenim, o hangi meslekten, el alem ne der?
Evet.
Onun maddi durumu benim maddi durum, durumum, el alem ne der? İşte eşyalar alınacak, masraflar yapılacak, düğün yapılacak, el alem ne der? Bunların hepsinde o kadar takılır ki sonra bütün düğün iki kişinin e, özgür iradesiyle ve severek değil de tamamen başkalarının ne dediğine göre şekillenmeye başlar. Ve bu şekillenmeden sonra çoğu evlilik e, boşanmayla sonuçlanır.
Tabii sorunlu bir hal alıyor yani.
Sebebi, evet.
Öyle şimdi evleniyorsunuz, e, erkeğin gücü yok. Yani yaşanan şeyler bunlar.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ama karşı taraf çok şey bekliyor. Burada amaç, evlilikte amaç kişiye işi zorlaştırmak değil.
Tabii ki.
Aksine daha kolay bir şekilde, onun yetebildiği şekilde. Belki hiç ona bir ihtiyaç bile yok. İki kişinin mutlu olmasını sağlamak, işi kolaylaştırmak lazımken biz daha zorlaştırıyoruz.
Evet.
O yüzden tabii ister istemez boşanma olacak.
Ne yazık ki. Hatta sonraki dönemde özellikle kız ya da erkek ikisi de ne kadar birbirini sevseler de hep onun bunun tesirinde kalarak ne yapıyorlar? Evliliklerini istedikleri gibi değil de başkalarının istediği gibi yönetmeye çalışıyorlar. Ama zaten insanlarımız genel olarak şunu çok severler. Yani kendi hayatını idame etmiş, hani mükemmel bir hale dönüştürmüş gibi sürekli birilerinin hayatına karışmak, onlar hakkında yorum yapmak, buna bayılır. Bizim el alem e, kafesinden çıkmamız için önce bizim yargılama olayından çıkmamız gerekiyor. Ben başka birini bir kere yargılamamalıyım.
Kesinlikle.
Neden? Çünkü o duvarı ören iki kişi var. Biri ben, biri de karşı taraf. Ben bu duvarı örerken hem karşı tarafın el alemin duvarına tuğla koyuyorum, hem kendi duvarımı yükseltiyorum. Ama yargılamayı bıraktığımda, yani ön yargı da diyoruz ya buna, ön yargıyı kestiğimde karşıya, Bu sefer onun duvarlarının tuğlası eksilmeye başlıyor. Yani onun da duvarları düşüyor. Siz yargılamadığınızda o da sizi yargılamamayı öğreniyor. Bu insan ilişkilerinde ayna misali. Yani ben size hangi nazarla bakıyorsam karşı da bana aynı nazarla bakıyor. Dolayısıyla biri sizin hayatınıza çok mu müdahale ediyor? Bunu güzel bir üslupla, onunla konuşarak çözebilir, orta noktayı bulabilirsiniz. Siz ama kendinize ait biricik hayatınız olduğunu unutmadan bu hayatı en güzel şekilde nasıl yaşarım, nasıl idare ederimi tabii ki eğitiminizle, tabii ki tecrübeli insanların tecrübelerini de dinleyerek bu hayatı en güzel şekilde götürebilirsiniz. Biz el alem mevzusuna nerede kızıyoruz? Artık onlar kendi sınırlarını aşıp bizim hayatımıza müdahil olmaya başladıklarında kızıyoruz. Yani diyoruz ki burada bir sınır var. Burası senin sınırların, senin hayatın. Burası benim sınırlarım, benim hayatım. Elbette ki tecrübeye açığım, tavsiyeye açığım, iyi niyetle sözlenen, söylenen, yardımcı olmak için söylenen şeylere açığım. Ama sen haddini aşıp, yani bu sınırı aşıp bana müdahil olup hatta benim hayatımı yönetmeye başladığında işte sıkıntı orada başlıyor. Zaten psikolojide de e, bunun e, sınırları, iki taraf sınırları aşıp da birbirinin artık psikolojik sağlığına zarar vermeye başladığında ve ben artık bundan sebep e, bazı psikolojik rahatsızlıklara, e, stres gibi, baskı gibi bunlar sebebiyle bedensel ya da ruhsal bu sıkıntılara girmeye başladığım nokta artık el alemi durdurmam gereken noktadır. Ama bu önce tabii ki sizin de söylediğiniz gibi biraz da kendimizden, kendi beynimizden, kendi irademizden başlıyor.
Peki hocam, şimdi dediniz farkında olmadan işte el alem çerçevesinin içine girmişiz. Nasıl farkında olacağız?
Evet. E, bunu aslında şöyle fark edebiliriz e, hocam. E, ben mesela kırk yaşında, elli yaşında, altmış yaşında e, torunu olan e, ya da yeni hayata başlamış kişiler gördüm. E, onları böyle biraz dinlediğim zaman görüyorum ki aslında o söyledikleri şeyler kendi düşünceleri değil. Hep başkalarının kulaklarına fısıldadıklarını yansıtıyorlar. Örnek burada ben özellikle günümüzde çok da popüler olduğu için örnek vermek istiyorum. E, şu an çocuklar, ergenliğe girenler, gençler, hatta yetişkinlerde de bu var. Bakış açısı tamamen sosyal medyada gördüğü her neyse o. Örnek vereceğim, çok önemli bir örnektir. Influencerlar mesela, fenomenler. Bunların özel hayatları çok açığa verilmiş. Yani kendine ait bir alan kalmamış orada. Bu alanı almış, herkese sunmuş.
Peki bunu sunarken sizce rastgele mi sunuyor? Tabii ki değil. Çünkü hayatında artı da var, eksi de var, yanlış da var, doğru da var.
Program.
Nasıl sunuyor? Hani o el alem diyoruz ya, bu eskide değil, günümüzde de var. Çok da popüler ayrıca. Diyor ki takipçilerin sana, ben sen yemek paylaştığında seni çok beğeniyorum ya da yorum yapıyorum. Ya da diyor ki ben sen şu kıyafeti giydiğin zaman seni çok beğeniyorum ve yorum yapıyorum. Ya da diyor ki ben sen böyle hani faydalı bilgiler, ilerlet, insanı ilerleten güzel eğitimler, bunları söylediğin ya da bir kitap paylaştığında değil. Ben sen bir nasıl diyeyim, daha eğlenceli diyelim biz ona tabiri caizse, daha eğlenceli ama aslında daha şatafatlı, gösterişli ama aslında bana da hani hiçbir katkısı olmayacak şeyleri paylaştığında ben hani sırf haz ilkesiyle hareket ettiğim için bundan zevk alıyorum, senin bunu yapmanı istiyorum diyor.
Daha şatafatlı şeyler sunuyor.
Şimdi bu sefer ne oluyor? Aslında annesini, babasını, çevresini, el alemi geride bırakan fenomen bu sefer geliyor takipçisinin dediğine göre bir çerçeve çiziyor ve o alandan sunum yapmaya başlıyor. Hatta ben yakından tanıdığım birkaç tanesi var özellikle. Çok da yakından konuştuk bayağı bu konuda. Kendi hayatımı yaşayamıyorum artık diyor.
Ama onun tercihi olmuş yani.
Evet, kendi hayatımı yaşayamıyorum diyor. Neden yaşamıyorsun? Çünkü sürekli diyor beni birileri çekiştiriyor. Sürekli bir şeyler fısıldıyor. Sürekli şunu yap, şunu yapma diyorlar. Bu çok acı bir şeydir. Bir tane hayatınız var ve siz o hayatı kendinize göre değil de başkalarının dediğine göre yaşamak zorundasınız.
İşte hocam şimdi kader noktası dediniz ya, kader.
Evet.
Şimdi evet, ailede, o ailede doğmuş olmak o, o kişinin bir kaderi olabilir.
Evet.
Ama kader yönlendirilebilir bir şeydir.
Tabii ki.
Nasip de öyledir. Bir şey vardır, yiyeceksiniz.
Tabii ki.
Yerseniz nasibiniz olur, yemezseniz nasibiniz olmaz. Bu kadar basittir konu aslında.
Evet. Evet.
Kişiler e, ailede doğmuş olmaktan değil de daha sonraki yaşantılarını şekillendirmiş olmaları onların kaderi olacaktır aslında.
Evet. İşte burada eğitim devreye özellikle giriyor.
Influencer dediğimiz ya da işte sosyal medya dediğimiz de kişilerin de tercihleri bu yönde.
Evet.
Yani kendileri o şeye e, sokuyorlar.
İsteyerek oraya giriyorlar zaten.
Evet.
Ama sonra o duvarın içinden hocam kolayca çıkamıyorlar.
Çıkamıyorlar.
Orada kalıyorlar yani ve onun çok bedellerini ödüyorlar.
Çünkü o şey bir duvar yani. Evet. Şimdi bu El Alem Ne Der'in aslında bir de biraz da modern şeyi herhalde bu sosyal medya oldu.
Tabii.
Ee, peki e, hayatımızın odak noktasını nasıl belirleyeceğiz? Yani bizim hayatımızın odak noktası nedir? Sorusunu sorduğumuzda karşımıza çıkacak şeyi nasıl belirleyeceğiz?
Evet. Yani ben burada peki neye göre davranmalıyım? Bunun, bu sorunun diğer bir tarafı. Peki ben o zaman neye göre davranmalıyım? Yani bir popüler kültür var. Bir geçmişten gelen kültür var. Bir annem babam var, ailem var, aldığım eğitim var, çevrem var. Peki ben o zaman neye göre hareket edeceğim? Birincisi e, Nasip alabilmişizdir, alamamışızdır ailemizden ama eğitime başladığımız, irade sahibi olduğumuz andan itibaren, yani reşit diyoruz biz ona, olduğumuz andan itibaren artık doğruyu ve yanlışı bizler de seçebilmeye başlıyoruz. Yani ne kadar sosyal medyada o pofpoflansa da işte şu şöyle dense de doğrunun ve yanlışın farkına varmaya başlıyoruz. Buna vardığımızda kendimiz için bir kere, kendi hayatımız için güzel yatırımlar yapmamız lazım. Güzel yatırımlar nedir? Eğitimdir mesela.
Eğitim.
Okumaktır mesela. Ve güzel insanları takip etmektir. Nedir? Mesela psikolog olmuş, mesela doktor olmuş, mesela e, konuştuğu her şey dinlenen ve sana doğru yolu gösteren bir insan olmuş. Hayatına müdahil değil ama sen ona baktığın zaman bile güzel şeyleri ve doğruları fark edebiliyorsun. Odak noktam şu olmalı. Biricik hayatım var ve bu hayat benim. Bunun içine hiç kimse müdahil olamaz. Çünkü müdahil olduğunda kendi hayatından bana bir şey vermiyor. Bir hayatım var. Burada başladı, şurada da bitecek. Burayı o kadar güzel değerlendirmeliyim ki. Bu değerlendirmenin sonucunda bir kere burada hedeflerim olmalı. Güzel beklentilerim olmalı. Güzel motivasyonlarım olmalı. Yani sabahleyin kalktığımda ben tüh ya öf çok canım sıkılıyor ben bugün ne yapacağım demeyeceğim bir hayatım olmalı.
Tabii hedefsiz bir hayat o.
Hedefsiz. O zaman ne yapıyorsunuz? Telefon açıyorsunuz, dur ya işte eğlenecek ne var? Ona bakıyorsunuz. Ama hedefiniz olduğunda, hedefiniz diyelim ki bence şey derler ya hani doğru ya da yanlış, bazen hedefsizlik en kötüsüdür.
Evet.
Mutlaka bir üst level koymak lazım. Kaç yaşında olursanız olun. Bizim Türkiye'de biraz insanlar çok çabuk o hedefleri bitirirler. Örnek kırk elli yaşına geldiğinde hemen der ki tamam ben artık hani emekli oldum, hani yaşımı aldım. Hayır, belki senin doksan sene ömrün var ve bu doksan sene içinde bence kırk elli senede biriktirdiğini çok güzel bir şekilde yansıtabilirsin, paylaşabilirsin. Ve işte hani odak noktasını arayan gençler var ya, onlara yol gösterebilirsin.
Kesin.
Diyebilirsin ki onlara, bakın çocuklar bol bol kitap okuyun mesela. Ben bunun faydasını şöyle yerde çok gördüm. Hiç unutmuyorum ben, e, biz e, mühendislik okudum ben başlangıçta. Mühendislik okurken e, kalkülüs diye bir dersimiz vardı ve tamamen İngilizce ve e, matematikten ibaret üç boyutlu e, bir şekli zihnimizde çizeceğiz, hayal edeceğiz önce, sonra onu analitik düzlemde üç boyutlu olarak çizeceğiz ve sonra da oradan bir hesaplama yapacağız. Aslında iş zor. İngilizceyi çok iyi bilebilirsiniz ama Türkçeyi çok iyi bilmiyorsanız ya da hayal gücünüzü çok iyi geliştirmemişseniz soruyu yine çözemezsiniz.
Başarılı.
Dolayısıyla ben hiç bunu her zaman örnek veriyorum. Oradaki en ağır soruda ben çok kitap okumanın faydasını gördüm. Çünkü soruyu yüz kişinin içinden iki kişi anlayabilmişti ve çözebilmişti. Diğerleri çözememişti bile. Soruyu anlayamadılar. Kitap okumak ufkumuzu çok açar. Güzel eğitimler almak, güzel insanları dinlemek, takip etmek. Dolayısıyla aslında odak noktamızı başlangıçta bulmakta zorlansak da özellikle Bu işte ergenlikte, ergenliğin başında ama şöyle yaş yavaş yavaş yirmiyi devirdikten sonra artık yolunuzu bulmaya başlarsınız. Odak noktanız belli olur. Aslında hayat size zaten hedefiniz, odağınız neyse onu sunar.
İyi şey yaptıkça iyi şey kazanırsınız hocam.
Evet, evet.
Şimdi son zamanlarda biliyorsunuz şiddet olayları çok arttı.
Evet, maalesef.
Bunları ağır cezalarla cezalandıralım edelim diyoruz. Evet ama cezayla bu iş çözülmüyor.
Evet.
Evet gerçekten şimdi konusu açıldı diye ben de bir ekleme yapmak istiyorum eğitimin önemine.
Evet, evet, evet. Evet.
O verilen kanuni cezaların dışında başka cezalar da uygulanıyor. Bu da yani tabii bu da yanlış bir şey. Ama ceza yeterli değil, onu gördük.
Tabii, tabii.
Eğitim olmalı. Yani bir şeye zarar vereceğinizde önce şunu düşünürsünüz eğitimli insan. Ben buna zarar vereceğim ama acaba bunun yani eğitimsen empati kurabilen bir insandır.
Tabii, tabii.
Bunun hayatına, bunun hayatına bağlı olan şeyler de hayatta nerede değişecek? Bu bana da nasıl yansıyacak?
Evet.
Benim çocuklarım hayatıma nasıl yansıyacak?
Evet.
Geniş perspektife sahip olur. Ama yetersiz eğitim olduğu zaman burada kamera görmüyor beni, gereğini yapayım moduna giriyoruz maalesef.
Evet.
Vicdan da işin içinden kalkıyor.
Evet.
Düşünce de kalkıyor. Eğitim dediğiniz anlamda hocam çok önemli.
Ne yazık ki. Yani o el, el alem mevzusu hocam demek ki orada bile devreye giriyor.
Daha çok eğilmek lazım.
Hani biri görmüyorsa yapabilirim.
Evet. Aynen öyle.
Görüyorsa tamam yapmayayım o zaman, daha hani hoş bir tavır sergileyeyim falan. E böyle olmaması gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Oturan bir kişiliğinin, bir karakterinin olması gerekiyor. Ama bunun temelleri de tabii ki en başta atılıyor. Aileyle, eğitimle atılıyor. Onun için biz anne babalara <clears throat> çok önemli görevler düşüyor burada. Çocuklarımızı yetiştirirken dünyanın tabii ki hani el alem ne dere odaklanmayacaksın, hayatını ona göre yönetmeyeceksin. Ama bir yandan da sadece ben varım, benden daha önemlisi yok anlamında bir zirve noktaya da ulaşmamalısın.
Tabii sadece ben. Evet, o da yanlış bir düşünce.
Çünkü o da insanı işte az önce söylediğiniz gibi hani isim vermiyoruz ama e, ciddi başka insanlara zarar verecek noktalara ulaştırabiliyor.
Evet. Hocam çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
İyi ki geldiniz. Sevgili sekizde Sağlık izleyicileri, bugünkü konuğumuz wellness ve Yaşam Koçu Seyyide Koç hanımefendiydi. Kendisiyle toplumun çok önemli bir yarasını konuştuk. El alem ne der ee, konuştuk. Kendisi bize çok değerli bilgiler verdi. Kendisine verdiği bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz. Sağlıkla kalın, bizi izlemeye devam edin.